Kurban kesiminde nikmatik yapıyoruz. Şimdi ipi boynuzuna bağladık. Şuraya getiriyoruz. Kolun arkasına. Hasan alttan veriyorsun bana. Aldık ipi. Altından altından geçiriyoruz. Azıcık sıktırıyoruz. Şöyle oldu. Şimdi böyle getiriyoruz. Buradan tekrar alttan veriyorsun Hasan. Tekrar bunu ipin altından alıyoruz. Ve biraz da gerdiriyoruz şöyle. Sırtının hizasında olmak şartıyla. Bundan sonra bunu yavaş yine çekiyoruz. Evet. Hiç hayvana zahmet vermeden bunu bu şekil İslami kurallara uygun kesmek için hayvan kendiliğinden böyle yatıyor. Hiç. Bismillah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Tamam.